Sen de tekrar silah kapıp cehenneme dalıyorsun. Plazmalar, roketler, saf öfke yağdırıyorsun. Kafa kopartıp death metal dinliyorsun. Mother Demon'u kıyma yapıyorsun ve sonra...
Berk, analara el kalkmaz.
Anneciğim, burada pompalı tüfek var, onu çekiyorsun.
Pompalı tüfek de çekilmez.
Anne, içerik yapıyoruz şurada ya.
Sıçtırtma Dumboy'un ayağına bacağına.
<clears throat> Bolargo, Bolkan, azıcık da beyin eritme garantili. Hazır ol, hayatını deneyeceğin en kanlı tarih dersine geliyorsun. Demonlar var, pompalı tüfekler var, kan, vahşet ve rock'n'roll tabii ki. Öyle bir bölüm ki testosteron oranı nükleer denizaltıyı çalıştırabilir. RipAndTear bebeğim. Doom bin dokuz yüz doksan üç, her şeyin bok gibi gitmeye başladığı an. Bir zamanlar büyülü iki bin yirmi iki yılında, evet, Doom'da gelecek böyle bir şeydi. En son maskesiz otobüse binemiyorduk ama. Neyse, bir grup daha U A C bilimcisi
Ya başka bir boyuta portal açsak ne olur ki yahu?
diye düşündü. Zaten öyledir. Her terslik aptal iki bilim adamının deneysel bir fikriyle başlar. Spoiler. Her şey boka sarar. Mars'ın sevimli ayları Phobos ve Deimos komple demon mekanına dönmüştü. Tırrekler kol gezmeye başlamıştı. E ordu kakodemon avlamaya giderken ne yazık ki zombi kebabı olmuşlardı. Ve sahneye o çıkıyordu. We have Doomguy, they don't you motherfuck. Pistol ve damarda gezen öfke, vahşet, kafatası, kan ve rock'n'roll. Bundan iyisi de masaya gelen yanarlı dönerli meyve tabağı. Velhasıl Phobos temizlendi. Deimos ortadan kayboldu çünkü neden olmasın. E peki nereye gitmiş? Tabii ki cehenneme. Spawn, Scorpion, Doomguy ve inanın bu kanalda cehennem temalı o kadar çok konu işledim ki Allah cennet övmüyorum diye harbi sert yapacak ahirette. Neyse, peki bunlar olurken sen ne yapıyorsun? Lan tam da bugün cehennemde geçirmek istemiştim zaten diyerek cehennemden içeri dalıyorsun. Her şeyi paramparça ediyorsun. Spider Mastermind'ı bağırsak dolu pinataya çeviriyorsun. Ve sonunda dünyaya dönüyorsun. Tabi dünya artık şeytanın yazlık mekanı olmuş. Surprise motherfucker diyor. Doom iki, Hell on Earth bin dokuz yüz doksan dört. Dünya komple çöp oldu. Mars'ı kurtardın. Bravo. Ama dünya? E tabi dünya göte bağladı. Demonlar her yerde. Şehirler yanıyor. Starbucks'ta pumpkin spice latte kalmamış. U A C gene mallık yapıyor. Uzaya kaçmaya çalışıyorlar. Bilim adamı mı sikim adamı mı belli değil ama. E o zaman kim kurtaracak dünyayı? Yani... Yani Doomguy. Halk arasında bilinen adıyla şeytanın kulağına kurşunu basan adam. Şehirleri inferno bataklıkları ve boyutsal kabusları geçiyorsun. Ve sonunda Icon of Sin denen duvar suratlı dev demon fetüsüyle kapışıyorsun. Evet, boss savaşın duvara karşı oluyor. Oyun devrim falan ama boss'u bir duvar. Neyse, arada bir kakodemon paketleyip cehennemin duvarına demon irini buluyorsun. Kazandın mı? Doom evreninde zafer demek, daha boktan bir bölüme hazırlan demek. Final Doom bin dokuz yüz doksan altı. Doomguy'ın hiç tatil yapamaması sorunsalı. Doomguy biraz kafa dinler mi sandın? Yok öyle. Plutonia yine portal açmaya çalışan bilim adamları, insanlık I Q'su yine ıslak ekmek seviyesinde. T N T Evolution, Jüpiter üstünde Demon Partisi başlıyor. Doomguy cevabı belli. Pompalı çek, saldır, kafa kopart. Çünkü onun çözüm yöntemi bir şey mi var? Patlat gitsin.
Doom altmış dört bin dokuz yüz doksan yedi Doomguy cehennemin vardiyalı elemanı. Bitmedi tabi. Demonlar hamam böceği gibi birini ezersin on tane daha çıkar. Radyasyona dayanıklı olduğu hep söyleniyor ama tuvalet terliğiyle iki vuruşta yamultabiliyorsun. Bunlar da onlar gibi bir şey. Sahne asolistin Mother Demon sahneye çıkıyor. Yani cehennemin anası. Cennet annelerin ayakları altındaydı ama burada biraz işler karışık. Doom evrenindeyiz. Ne bekliyorsun yani? Sen de tekrar silah kapıp cehenneme dalıyorsun. Plazmalar, roketler, saf öfke yağdırıyorsun. Kafa kopartıp death metal dinliyorsun. Mother Demon'u kıyma yapıyorsun ve sonra...
Berk, analara el kalkmaz.
Anneciğim burada pompalı tüfek var, onu çekiyorsun.
Pompalı tüfek de çekilmez.
Anne içerik yapıyoruz şurada ya.
Sıçtırtma Dumboy'un ayağına bacağına.
<clears throat> Neyse, kendi isteğinle cehennemde kalıyorsun. Çünkü Doomguy öyle bir adam ki demonlardan bu kadar nefret ediyor. Görev beklemez ve şeytan kafası ezmemiz lazım diye düşünüyor. Ve orada resmen yatıya kalıyor. Böylelikle bir hafta sonu tatilinde cehennemde geçirmiş bulunuyor. Doom üç. Korku dolu reboot. Alternatif evren. Şimdi dur. Şimdi burası farklı. Doom üç reboot gibi reboot. Mars yine kaos, U A C yine salak, portal yine açılmış. Ama bu sefer her yer jump scare dolu. Resmen sabahleyin Outlast'ta iki yumurta kırıp ekmek banmış Doom Edition. Sen gene tek kişilik katliam makinesisin. Cyber Demon'ı tokatlıyorsun. Portalı kapatıyorsun ve soruyorsun. Ben ne yapıyorum yine burada ama? Doom iki bin on altı. Doom Slayer uyandı. Şiddeti seçti. Ne seçecek? Mars yine pert. U A C yine enayilik peşinde. Portal yine açılmış. Aman koyayım. Bu sefer temiz enerji diye cehennemi kullanmaya kalkmışlar. Bak sen bir akıllı sizsiniz aman. Bildiğin fare kapanına parmak sokup ye adamım işte beleş yenilebilir enerji demek gibi bir şey. Ve sen Doomslayer, cehennemin rüyasında kabus gördüğü adamsın. Cehennemin ücra sokaklarında punk konserlerinde kafatası kırdığında çıkan sesten müzik yapılıyor. Böyle bir adamsın.
Rock'n'Bone bebeğim.
Tabutundan uyanıyorsun. Yakındaki shotgun'ı kapıyorsun. Ve Zeytin Rock, e, şey pardon, kan festivali başlıyor. Olivia Pierce portalı sonsuza kadar açık bırakıyor. Ama o da senin için yeni bir hedef demek. Demonları doğrayarak Spider Mastermind'ı yere seriyorsun. Tekrar. Sonra Samuel Hayden, sözde dostun, Crucible'ı çalıyor ve seni ışınlıyor.
You've won. It's over. You stopped the invasion and closed the portal. But it's come at a price. Argent, Vega, this entire operation. You see, I've watched you work, come to understand your motivation. You think the only way is to kill them all, leave nothing behind. And you may be right. But we can't just shut it all down. Without Argent energy, it will be worse. I don't expect you to agree. But with this, we can continue our work. I am not the villain in this story. I do what I do because there is no choice.
Rerouting tether coordinates complete.
Our time is up. I can't kill you, but I won't have you standing in our way.
Until we see each other again.
Sırtını dayadığın adamlar sırtına yük olmuş adamın. Doom Eternal iki bin yirmi, kıyametin kafasına yumruk. Toz ve duman. Kıyamet gelmiş tam gaz. Kıtalar demonların elinde. Sen bir saniye bile düşünmüyorsun. Çünkü adamsın. Zırhı upgrade'liyorsun. Uçan kale yapıyorsun. Fortress of Doom ve Hell Priest denen üç kafataslı dedeyi avlamaya çıkıyorsun. Üçünü de şıkır şıkır indiriyorsun. Sonra Khanmaker'ı yani pretensiyoz uzaylı kraliçeyi tokatlıyorsun. En sonunda da Icon of Sin'i yumruklaya yumruklaya mezara sokuyorsun. Çünkü sen böyle bir adamsın, anladın mı? dokuz beş beyaz yakalı cehennem predatörüsün. Hellbox'tan ekstra özü Demon Lime almadan şeytan avlayamıyorsun. Ancient Gods Part bir iki bin yirmi Doomslayer evrenle kapışıyor. Hani buraya kadar manyaktı ya. Hani şu biramı bir tutar mısın? Cennet darmadağın, cehennem yaralı, gerçeklik çöküyor. Sen de, sen de bir Dark Lord uyandırayım da tam olsun diyorsun. Başka işin yok ya. Dev okyanuslar, antik tapınaklar, kozmik cehennemler falan her yeri dağıtıyorsun. Ve sonra Dark Lord'u uyandırıyorsun. Aleykümselam abi. Ve ne görüyorsun? Kendinin şeytan versiyonu. Decathlon'dan giymiş full steroid basmış bir versiyon. Ancient Gods Part iki iki bin yirmi bir. Büyük hesaplaşma. Final zamanı. Ordunu topluyorsun. Gece nöbetçileri, insanlar, melekler ne bulduysan. Araya iki üç tane de on on bir halı sahacısı buldun mu on ikide cehennem savaşının kritiği için kahvede kivini yudumlarsın. Neyse, cehennemin başkenti Immora'ya dalıyorsun. Ejderha falan deviriyorsun ve Dark Lord'la teke teke çıkıyorsun. Kılıçlar kapışıyor, kan gövdeyi götürüyor, sarkastik laflar uçuşuyor. Sonunda kalbine bıçağı sokuyorsun. Dark Lord ölünce cehennem komple çöküyor ama onunla birlikte kendi Slayer güçlerini de kaybediyorsun. Ve en sonunda Doomguy kutsal tabutuna yatıp mışıl mışıl bir uykuya dalıyor. Tabii ta ki insanlar gene boka batana kadar. Doom the DarkAges iki bin yirmi beş. Orta çağ mı? Orta çağ mı? Modern silah mı? Yok. Biyonik uzay gemisi mi? Yok. Bu sefer Doomslayer ayağında demir çizmeler, elinde kutsal kasatura, kafada saf öfkeyle geliyor. Hoş geldin taş devrine. Şimdi sevgili Doom sever, bu hikaye Doomslayer'in en eski zamanlarını anlatıyor olacak. Yani ben kimim, neden demon dövüyorum soruların cevabı burada yatıyor. Zırh mı? Bildiğin orta çağ zırhı. Kafalıklı, omuzdan çıkarmalı, gotik motifli falan. Silah mı? Balta, gürz, dev kalkanlı tüfekler, orta çağ pompalısı. Evet, yanlış duymadın, orta çağ pompalısı var oğlum. Bildiğin tam anlamıyla zebani kundaklayan, yürüyen bir testosteronsun. E peki bu hikaye ne ayak? Olay gene başka bir alemde Sentinel ordularının demon ordularıyla birbirinin kafasına tuğla fırlattığı dönemlerde geçiyor. Peki bu hikayede Doomslayer kim? Eskiden sıradan bir savaşçıymış. Sonra demonlar ailesini, köyünü, mahallesini, hatta en sevdiği köfteciden sipariş ettiği dürümü yemişler. Bunun üzerine Doomslayer kafayı komple sıyırmış. Ben her şeyi yakacağım amık deyip cehennem yatıklarına kafa tutmaya başlamış. Tanrılar Doomslayer'ı kutsamış. Artık sıradan bir piyon değil. Demon kasabı ilan ediliyor. Ve başlıyor. Amacım ölümüne demon doğramak.
Bu sefer futuristik lazerler yok. Neler var dersen balyoz, direkt demonun kafasını kaporta gibi çökertmek için. Zincirli balta, attığın gibi rakibe saplanıyor, kendine çekip kafa göz patlatıyorsun. Taksim'de Fransız sokağındaki bir kavga gibi düşünebilirsin. Buharlı zırh, ağır zırh, kafanda boca var bildiğin. Tarihi shotgun, orta çağ pompalısı gibi el yapımı tek atışta on demon parçalıyor. Dev kalkan, hem koruma hem de kalkanı fırlatıp surat parçalama mekaniği var. Kaptan Amerika ağlaya ağlaya izliyor. E tabi bu sırada da demonlar boş durmuyor. Orta çağ versiyonu impler, eldivenli zırhlı daha da pislikler. Kale boyutunda demon lordlar. Kalede boss fight var. İçinden içinden demon çıkan demonlar. Patlatıyorsun, içinden başka bir demon çıkıyor. Lan bu ne, bitmiyor diye bağıracaksın. Söz. E peki sonuç? The Dark Ages Doomslayer'ın efsaneleştiği nokta. O klasik Doomslayer var ya, hani o demon görünce gülümseyip big fucking gun çeken manyak, işte o karakterin doğduğu hikaye bu. Burada Doomslayer resmen efsane değil, cehennem kasabı oluyor. Ve söz veriyorum, buradaki Slayer o kadar kana susamış, o kadar delirmiş, o kadar full testo ki cehennem bile şöyle diyor.
Abi biz de demonuz ama ayıp oluyor.
İşte Doom'un hikayesi böyle. Kan, metal, saf manyaklık. Umarım kısaca geçtiğim bu özet sizi Dark Age'e hazırlamıştır. yirmi sekiz Mayıs'ta çıkıyor ve benim de doğum günüm, şimdiden söyleyeyim. Hani evet yani ne olur ne olmaz diye. Neyse, bir sonraki videoya kadar kendine cici bakıyorsun. Görüşmek üzere.